Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Spor Toto Süper Lig'in yirmi birinci hafta toplu sonuçlarına ve puan durumuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Öncelikle toplu sonuçları sizlere aktaralım. Beşiktaş bir, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, Yeni Malatyaspor bir, Göztepe iki, Adana Demirspor bir, Kayserispor bir, Sivasspor bir, Trabzonspor bir, Fatih Karagümrük iki, Rizespor sıfır, Medipol Başakşehir Konyaspor mücadelesi ileri bir tarihe ertelendi. Antalyaspor bir, Fenerbahçe bir, Altay sıfır, Aytemiz Alanyaspor iki, Giresunspor sıfır, Kasımpaşa iki, Hatayspor dört, Galatasaray iki. Puan cetveline baktığımızda Trabzonspor elli puanla liderliğini devam ettiriyor. Konyaspor'un otuz dokuz puanı bulunuyor. Hatayspor'un otuz beş, Başakşehir ve Adana Demirspor'un otuz dört puanı bulunuyor. altıncı Fenerbahçe'nin otuz üç, yedinci Beşiktaş'ın otuz iki puanı bulunuyor. on yedinci sıradaki Kasımpaşa yirmi bir puanda, on sekiz ve on dokuzuncu Altay ve Rize'nin on sekizerşer puanı, son sıradaki Yeni Malatyaspor'un ise on beş puanı bulunmakta. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.